Bir dakika. Evet, bu flamingo sesiydi. Oğuz abi, flamingo. Benim hurda burada bile geziyor. Yolda mandalar var. <laughs> Irmak ya da göl mü artık neyse. Geziyoruz. Geliyorum. Yerde duran yırtıcı kuş mu? Görüyorum da orayı ben işte. Az öncekiler işte kaçanlar.
Hiç ses yok ya. Oğuz Kağan Karagöz ve beni <laughs> muhteşem bir manda kovaladı. Ama öyle böyle kovalama değil.
Ben kaçmadım.
<laughs> Evet, önce olay anını canlandıralım. Ben şöyle yaptım. Oğuz abi manda kovalıyor, koşuyor dedim. Bir baktık manda dört nala <laughs> bize doğru mükemmel şekilde koşuyor ve böğürüyor. O böğürdükçe şu yanlardan başka manda kafaları ortaya çıkıyor. <laughs> Hepsi bize bakıyor. Evet. Görebildiğimiz her yer sulak. Mandaları görüyorsunuz. Suyun içinde geziyorlar. Yılkatlar. Arkada küçük akbalıkçıl ve büyük balıkçıllar. Alabildiğine tüm alan su, düz ve kuş.
Adımız miskindir bizim. Düşmanımız kindir bizim. Biz kimseye kin tutmayız. Kamu alem birdir bize. Kamu alem birdir bize. Biz kimseye kin tutmayız. Kamu alem birdir bize. Kamu alem birdir bize. Biz dünyadan gider olduk. Kalanlara selam olsun. Bilmeyen ne bilsin bizi, bilenlere selam olsun.
Evet, bugün muhteşem bir gün. Şöyle bir yerdeyim. Ve gölün ortasında bir yürüyüş yolu. Şu arabayla geldim, otobüsle. Tesadüfen bisiklete biniyordum gözlem alanının ortasında. Araba geliyordu ve bomboştu. Adam da beni aldı, o yüzden geldim. Eskiden şurada deniz var bu arada, o arabanın olduğu tarafta. Eskiden orada yazlık villalar varmış. Bir sürü mahalleymiş orası böyle. Ama şu an 40 yok kaç yıl önce dedi. Bir 5-6 yıl önce sanırım belediye tamamen yıkmış o villaları. Ve o villaların kalıntılarından tepecikler yapmışlar oraya, dağ gibi böyle. 3 tane dağ şeklinde enkaz var. Çok ilginç bir yer. Burada denize girmek bile yasak. Ama buralarda gezip gözlem yapabiliyoruz. Her yerde mandalar var, kuşlar var. Umarım burası hep böyle kalır. Bir gün çocuklarıma da gösterebilirim.
Hiç hiçbir şey bilmiyorlar. Bilmek istemiyorlar. Hiç hiçbir şey bilmiyorlar. Bilmek istemiyorlar. Şu cahillere bak, dünyanın sahibi onlar. Şu cahillere bak, dünyaya egemen onlar. Onlardan değilsen eğer sana zalim derler. Onlara aldırma hayyam. Onlardan değilsen eğer sana zalim derler. Onlara aldırma hayyam. Dostum, dostum. Hiç hiçbir şey görmüyorlar. Görmek istemiyorlar. Hiç hiçbir şey görmüyorlar. Görmek istemiyorlar. Şu cahillere bak, dünyanın sahibi onlar. Şu cahillere bak, dünyanın hakimi onlar. Onlardan değilsen eğer sana zalim derler. Onlara aldırma hayyam. Dostum, dostum. Onlardan değilsen eğer sana zalim derler. Onlara aldırma hayyam.
Hiçbir şey bilmiyorlar. Bilmek istemiyorlar. Hiçbir şey duymuyorlar. Görmek istemiyorlar. Şu cahillere bak.